Bunu bilmeye hakkım var diye düşündüm.
Neye? Bir daha gözüme gözükme. Bundan sonra ne benim hayatıma yaklaşmayacaksın. Şimdi defol git. Defol.
Bazı vedalar can yakar, bazı vedalar ise umutsuzluğa yol açar. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte en son kaldığımız sahnenin ardından ise şu an ise baktığımızda tahminlerimiz arasında kalan sahnenin bir tanesi Didem ve Kaan'ın yeni planı olabileceğini tahmin etmekteyim. Yani kısacası baktığımızda Didem'in hamile olmadığını düşünmekteyim ama dizi içerisinde bize hamile olduğunu gösterecektir. Yani Didem ve Kaan yeni plan büküp bir haftalık düğüne az bir süre kaldığı anda kısacası baktığımızda Zeynep'in aklını çevirip Kaan ve Zeynep'in evlenme yoluna gidebileceğini tahmin etmekteyim. Yani senaryoyu, senaryoyu bu şekilde planlayacaklarını tahmin etmekteyim. Yani kısacası baktığımızda Didem aslında gerçekten hamile değil ama hem Didem, Ze-, Didem Halil İbrahim'e koşmak için, Kaan da Zeynep'e koşmak için böyle bir plan yaptıklarını tahmin etmekteyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, değerli kanalımıza.